Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir veri tablosu data table arkadaşlar kullanımı örneği. Burada biliyorsunuz bir hesaplamada farklı değerlerin kullanımını tabloyla açıklıyoruz. Bakınız efendim, bir cirom var, baz hesaplama bu diyelim. Bir prim oranı var %1 ve bunları çarparak %1 prim olabiliyorum. Ama siz burada 50 bin lira için eğer if diye bu yaparak bu hesaplamayı geliştirebilirsiniz. Data tablosunun, data table'ın, veri tablosunun bize yaptığı şey ise arkadaşlar şu. Farklı alternatifler için biz hani burada bu hesabı buraya baz alıyoruz. Yani eşittir burası diyerekten. Dediğim gibi burası formülle de olabilirdi. Daha sonra da 100 bin, 200 bin, 1 milyon olursa efendim yüzde oranı, yani bu biliyorsunuz %1'i 2, 3, 5 olursa ne durumda olur bu paralar diye onları yapıyoruz. Yapalım şimdi birlikte. Burayı seçiyoruz. Böyle bir data tablosu, veri tablosu formatı hazırlıyoruz. Hesaplamamız sol baş köşede, alternatif değerler üstünde ve veri sekmesinden, data sekmesinden, durum çözümleyicisinden arkadaşlar What if Analysis diyoruz. Hepsiyle ilgili örnekler var. Veri tablosunu seçiyoruz ve giriş kısmı şu yüzdeler oluyor. O burada. Efendim sütun girişleri bunlar oluyor. O da burada arkadaşlar bu şekilde. O da bize diyor ki 1 milyon olursa, %6 olursa senin şeyin 60 bin lira olur.